929 doğumluyum. Kozluca'da doğdum. 20 yaşında asker oldum, gidiyorum kıdemli çavuş. Ankara'dan çıktım, başım selamet. Kore'ye vardım da koptu kıyamet. Kore dağlarında kar bölük bölük. Vatandan ayrıldım, ciğerim yanık. Zaten ben olmuşum yaralı keyik. Kardeş kalk gidelim Kore Dağı'na. Yine sabah oldu, düşman görünmez. Süngümün ucundan kanlar silinmez. Silinse ne fayda, geri dönülmez. Yürüyün arkadaşlar düşmana doğru. Önümüzde olsa düşman sarayı, yıkar geçeriz biz Türk askeri. Mahallemi sorarsan eski hamamdır. Kore'de harp ederim aynı zamandır. Beni öldü demişler, o da yalandır. Mahalle içinde ölmüş demişler. Sanki yanıma gelip de görmüşler. Nazlı pederime haber vermişler. İnanmayın pederim dostlar sözüne. Okey.